Ben kocamdan boşandım ama kocam uzakta oturuyor ve çocuklarını gelip görüyor ama evi uzak olduğu için bir gece bizde kalıyor ayrı odada, günah mı demiş efendim.
Evet. Eşi boşanmışsa eve geldiğinde artık onlar sadece evet, mümin kardeşidir. Ayrılmışlarsa zaten bu böyledir. Bu durumda çocuklarını görmeye gelmiştir. Ayrı bir odada yatmasında herhangi bir mahsur var mıdır? Kesinlikle yoktur. Gönüllerinin rahat olması gerekir. Evet, birileri işte böyle bir durumda uygun değil diyebilir. Hayır. Mümin kardeşidirler. Nasıl ki bir misafir geldiğinde onu eğer başka bir odada yatırabiliyorsak, evet, çocuklarımız var orada zaten. O da çocuklarını görmeye gelmiştir. Bu durumda sadece mümin kardeşidirler. Evde misafir edebilir. Zorluk çıkarmaya gerek yok. Evet, ne buyurdu Resulullah Efendimiz? Zorlaştırmayın, kolaylaştırın. Sevdirin, nefret ettirmeyin. Yani bunu dine göre, Allah'a göre yapıyoruz diyemezsin. Rahmet bunu gerektirir. Rahmetle muamele, muhabbetle muamele, kardeşçe muamele etmemiz gerekir. Ayrıldılarsa bu arada mümin kardeşidirler. Buna beraber çocukların babasıdır. Bu hakkı vermelidir. Gereken yardımı, desteği yapmalıdır. Söyledim. Ama mümin kardeşi olarak. Evet.